T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz efendim. Güzel bir Arife gününde yine sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün sizin için çekmiş olduğumuz, derlemiş olduğumuz çok güzel görüntüler var. Bunu konuşacağız sevgili partnerimle ama önce ona dönmek istiyorum. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim, iyi günler diliyorum size ve bütün izleyicilerimize buradan sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.
Evet Atabeyciğim, yarın bayram.
Çok vallahi bayram ya.
<laughs>
Herkesin bayramını, Türk İslam aleminin bayramını e, efendim tebrik ediyoruz. Hayırlara vesile olur inşallah. Kurbanları kesiyoruz, keseceğiz.
Hı hı.
Değil mi? Artık yarın başlıyor bir iki. Ben ikinci günü kesiyorum.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? Yani birinci gün çok kalabalık oluyor. Ama ikinci gün çok rahat oluyor. Hatta üç, üçüncü gün de kesilebilir yani. E, kesiliyor kurbanlar.
Evet.
Onun için hepsini bir güne efendim şey yapmayalım. Hepsini bir güne sığdırmayalım. Kalabalık olmasın. Rahat rahat.
Ah işte o kavurma yiyelim telaşı var ya, hemen ilk gün yiyelim telaşı.
Ya o, o da var. Hakikaten insanlar hemen bir, bir taraftan cızbız, bir taraftan dağıtıyorlar vatandaşlara, komşulara, bir taraftan mangal yapıyorlar.
Heh.
E, bir, ama e, yani et aslında bir yirmi dört saat dinlense daha iyi olur.
Dinlenmesi lazım.
Vallahi çok iyi olur.
Kesinlikle.
Şöyle daha lezzetli olur.
Dinlenirse daha lezzetli olurmuş. Biz öğrendik işin üstadından, evet.
Ha, ha değil mi? Lezzetli olur, güzel olur. E, ben dana etini çok şey yapıyorum.
Daha mı çok seviyorsunuz?
Çok seviyorum. Bana dana eti daha iyi geliyor. Bir de tabii onun dişisi var. Onu Karadenizler bayılıyorlar ona. Genelde orada kurbanlar oluyor. O, o şeyden efendim dögeden kurban yapıyorlar. Biz danadan, boğadan efendim kurban ben çok daha yeğliyorum, seviyorum ama koç da var tabii. Koçlar gibi derler ya.
Evet.
Koç etini sevenler de çok. Mesela genelde doğuda, güneydoğuda e, efendim davar derler ya da koyun derler. O eti sevenler de çok. Ama orada çok yani. Bayılıyorlar böyle koça kozuya. Vallahi çok güzel de oluyor. Hafif yağlı, daha yumuşak. E, efendim döge eti, yani bu Karadenizlerin çok tercih etmiş olduğu dişisi var ya, onu daha çok tercih ediyor da yiyorlar, herise yapıyorlar mesela. Ama ben e, dana etinden vazgeçmem efendim. Hele hele bir yirmi dört saat sonra güzel bir kavurması olacak. Ben de arada bir karıştıracağım böyle ateşin üzerinden şöyle tahta şeyle. Ondan sonra arada bir e, pişti mi pişmedi mi diye. Bunlar da numara tabii aslında. Yani bir an önce yemek istiyor insan.
Aynen.
Kimse eline vurmasın diye.
<laughs>
Acaba pişti mi ya bir bakayım falan. Ya daha pişmemiştir falan bir tane yudu veriyorum ben.
Bir tane aynen. Ben de çok severim onu yapmayı.
Tabii. Onun üzerine tabii bir de kuyruk eti var.
Yani o kuyruk etinden de atıyor, şey yağından da atıyorlar ki orada o kuyruk yağıyla pişsin, öyle yumuşak gibi hoş oluyor yani.
Hı hı.
Pamucak gibi oluyor. Pamuk gibi oluyor. Herkese tavsiye ederim. Yani kavurma, hakikaten kavurma çok güzel. Hele hele dediğimiz gibi o e, koyunun e, şeyi var, kuyruğu var ya, o kuyruktan, o yağdan da böyle kavrulmuşsa, pişiyorsa ateşin üzerinden şöyle ağır ağır, tabii tuzunu da atacaksınız ama fazla bazen tuzlu yapıyorlar.
Hı hı.
İyi değil o.
Hı hı.
Onun bir kaidesini bilmek lazım. Yani kaç kiloya ne kadar tuz atmak lazım.
Hı hı.
Onu bir, bir azar azar da ya da atmak lazım. En son pişmeye doğru bir tatacaksınız. Eğer çok tuzsuzsa olabilir. Biraz daha tuz atabilirsiniz. O kavurma çok güzel oluyor. Onları güzel bir paketleyeceksiniz efendim. Buzdolabınıza atacaksınız. Yıl boyu yiyeceksiniz.
Hımm.
Çıkaracaksınız masaya tabii. Ha bu arada canım dişlerimizin arasına şuraya buraya giriyor diyorsunuz. Olabilir. Kürdan kullanın efendim ya da diş fırçasıyla beraber dişlerinize bir şey olmaz. Yani ben illa bu millete kavurmayı yedirtmek için, sevdirmek için elimden geleni yapıyorum.
Peki.
Evet.
Peki Ata Bey, şimdi kavurma evet öğlen akşam mutlaka yenilecek.
Tabii kahvaltıda.
Ee, ama mesela Van'da e, kavurma olmadan sadece kahvaltı yapılan olmaz mı?
Olmaz.
İlla ki o kahvaltıda da olur mu?
Olmaz. Tabii. Kavurma olacak, e, murta, murta olacak, kavot olacak.
O murta neydi?
O da şeyden oluyor zaten. Yani e, undan, şeyden bir araya getiriyorsunuz. Yağ da oluyor.
Hı hı.
Bir de kavut var. O sadece işte yağ ve undan yapıyorsunuz. Şöyle hani çiğ köfte şeyleri var ya, onu koyuyorsunuz, orada yiyorsunuz.
Evet. Hmm.
Yani bunlar çok önemli tabii. E, yumurtasız olmaz. Yumurta da kılıyorsunuz şeye, o demin dediğim e, yemeğimize.
Olmaz.
Onların hepsi masada olacak, bal olacak. Hatta iki çeşit bal olacak. Bizim orada manda var. Manda yoğurdu ya da yoksa hani e, yoğurt masada olsun ama genelde manda e, kaymağı, manda sütü kaymağı çok güzel oluyor.
Evet.
Bildiğiniz gibi değil. Onu şöyle hafif keseceksin, çatalın üzerine koyacaksın, üstüne şöyle bir bal süreceksin.
Hmm.
Ondan sonra Allahu Ekber kebira derler ya, işte onun gibi bir şey harika olur. Ya Allah Teala ne nimetler yaratmış bizim için ya. Bunların hepsi bizim için ha. Bizim için yaratılmış çok güzel şeyler ama şey de olacak tabii, iki üç yumurta da kırılacak mutlaka. Ne diyorsunuz ona? Yağda pişirilecek böyle.
Yağda.
He. Onlar da masada olacak. Bunların hepsi oluyor. Olmasa olmazımız bunlar. E, şeyde tereotu, e, e, bir de şey de lazım. Orada acı biber de lazım. Yani özellikle kilolarından şikayet edenler ya acaba kilo alıp, alır mıyız diye. Orada acı biber var. Kıyamet gibi kardeşim.
Yiyebildiğin kadar ye ve çok güzel oluyor tabii. Tereotu da çok güzel. O da kan e, kanı şey yapıyor, temizliyor.
Hı hı.
Bu çok güzel bir nimet. Eskiden mesela derlerdi ki ya bunu akşamcılar falan. Ya ne münasebet. Akşamcılar, öğleciler, sabahçılar.
Valla ben sağlık için kahvaltıda mutlaka dediğiniz gibi roka olur, maydanoz olur, nane olur.
Tabii. Ha. Van kahva. Tabii ya. Tabii.
E, çok seviyorum.
Evet.
Suyumun içine nane atmayı seviyorum.
Roka olur, nane harika olur. Yanına bir iki diş de şey atarsınız, karanfil atarsınız.
Hı hı.
Harika olur. Bunlar bir defa e, şekere karşı da çok önemli. Vallahi böyle Van kahvaltısına Van'a götürdünüz inşallah. Tabii Van'dayız efendim. Buyurun.
<chuckles> Evet, hakikaten Van kahvaltısı güzel.
Ha.
Her yörenin tabii eminim ki her e, sofrada kavurma olsa da kendine özel kahvaltısı vardır. Kimisi belki tercih etmez, sabah normal kahvaltı yapar. Kavurmayı öğleden sonra yiyebilir ya da akşam da yiyebilir ama hani güzel olan o kahvaltıyla birlikte değil mi o kavurmayı yemek?
Tabii. Kesinlikle öyle. O, o çok güzel. Şimdi tabii bu Van kahvaltıları çok meşhur. Her yerde dükkanlar açıldı artık, şeyler var.
Hı hı.
Van kahvaltısı falan diye.
Peki hiç İstanbul'da herhangi bir Van kahvaltısını görüp de evet bu gerçekten bizim oranın birebir Van kahvaltısı dediğiniz yerler çıkıyor mu yoksa eksiklikler var mı?
Var. Ya o, o, o eksiklikler var tabii yani öyle aman aman mesela e, gör hele gör, bak hele bak, o Van'da gördüğümüz meşhur.
Hı.
<laughs> O şov yapan yurttaşlarımızın efendim ortaya koymuş oldukları yoktur belki ama e, genelde tutturuyorlar. Yani mesela Van'da onlarca öyle şey var, e, kahvaltı salonu var ve vatandaş da çok tuttu. Şimdi e, bir de tabii bayram var.
Hı hı.
Fakat ben Türkiye'yi biliyorum, çok gezdim, çok gördüm. Bizim orada e, mesela Van'ın Hoşab'ında, Güzelsu nahiyesinde bir başka Van, şey bir başka bayram kutlanıyor. Şimdi orada Sarı Süleyman Bey var. Mahmudi Beylerinden efendim. Orada kalesi var ve orada bir gelenek var. Mesela biz her sabah kalktığımızda şeye, camiye gideriz, namazı kılarız. Ondan sonra beyin evine gider, gideriz. O hala torunları var. Mesela Erkan Bey beni aradı, gel dedi. Abi bayramda bekliyoruz mesela. Gideceğim tabii yani o gün orada olacağım.
Hı hı.
Onu demek istiyorum. Efendim orada e, o heriseyi yedikten sonra bayramın birinci günü. O heriseyi sabah yedikten sonra yanında tabii sarma da yapıyorlar şimdi kızlar. Onu da yanına ilişiyor, iliştiriyorlar. Çok güzel böyle incecik.
Harika.
Efendim onları yedikten sonra kalkıyoruz. Hoşap'ta iki tane kabir var, mezarlık var. Hatta üç tane var. Genelde birincisinden, ilkinden başlayarak efendim okuyarak üç İhlas, bir Fatiha-i Şerif, üç tane de Salavat-ı Şerif okuyoruz. O eskilerin ruhuna, eski hoşaplıların, hoşabı hoşap yapanların, Hoşap Bey'inin başta Evliya, a, evet Evliya Bey olmak üzere hepsinin ruhlarına efendim o Fatiha ve Salavat-ı Şerifleri okuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra tek tek her eve gidiyoruz. Mesela iki yüz evin üzerinde üç yüz hane var. Hepsinin kapısına gidiyoruz. O kapıdan efendim büyük bir tepsi gelir. O tepside çikolata vardır. Efendim kolonyalar vardır, gül suları vardır, diğerleri de vardır. Oradan bir tane iki tane cebimize koyarız.
Hı hı.
<laughs> Tamam mı? Cepler şiştikçe yanımızda tabii delikanlı ve çocuklar vardır. Onların da ellerinde torbalar vardır. Oğlum bir aç şu torbayı diyoruz. Dolduruyoruz. O torbalar doluyor. Çocuklar tabii götür- <laughs> götürüyorlar. Bizim de cebimizde kalan var. Sonrasında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Efendim bayram namazına gelemeyen, bizimle doluşa, dolaşamayan, atıyorum mesela yüzlerce insan e, dolaşıyoruz.
Hı hı.
Bütün köy, e, kasaba bir arada hep ev ev kapı kapı dolaşıyoruz. Efendim şu kişi hasta, şu kişi işte hastanede. Ondan sonra onları efendim e, tek tek ziyaret ediyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. E, efendim e, ondan sonra tabii öğle vakti namazı geliyoruz. Namazı gene öğle vakti kahar ekseriyet camide kılıyoruz. Sonra dağılıyoruz. Sonra evlere gidiyoruz. E, tabii kabir ziyareti olmadan, efendime sabah namazı olmadan, bir de beyin evindeki her ise olmadan, bir de kapı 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 dolaşmadan olmaz.
Olmaz. Evet.
Bu Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir ritüel, ritüel yok.
Hı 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 hı.
E, bunu belgesel haline getirelim dedi Erkan Bey. İnşallah bunu belgesel haline getireceğiz tabii.
Hı hı. Aa, çok iyi.
Yani o vatandaşlarımızı, yüzlerce insana o sokaklarda dolaştığımızı, Herise'yi, efendime söyleyeyim, kaleyi, o tarihi köprüyü, tarihi mezarlıkları, Hasan Paşa Medresesi'ni, bunların hepsini inşallah güzel bir şey yapacağız.
Peki Ata Bey, siz hemen hemen her bayramda herisenin konusu geçiyor.
Belgesel yapacağız. Buyurun. Evet.
Bilmeyenler için herise nasıl bir yemek?
Şimdi heris çok basit. Şimdi herisede mesela buğday var ya, ya bildiğiniz buğday.
Hı hı, evet.
O ama çok özel bir buğday.
Aşurenin içine kullandığımız buğdaydan.
Ha işte o.
Evet.
Yani o çok özel. Onun içine bir de e, et olacak. Yani dana eti de olur, döge eti de olur.
Hı hı.
Eskiden genelde mesela atıyorum e, Şefik Bey e, mesela otuz kırk tane horoz keserdi. Horoz etinden yaparlardı. Bu daha iyi şey olur diye.
Hı. Allah Allah.
Akşamdan kazanlar koyulurdu. Atıyorum beş kazan, on kazan neyse böyle ateş var altında yanıyor. Evet, birileri de odunla o heriseyi kazanlarda efendim böyle güzel bir şekilde karıştırıyor. O et o denle öyle bir karışıyor ki yağ da var tabii, tereyağını unutmamak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bu üç unsur olmasa olmaz. Öyle bir karışıyor ki iç içe geçiyor ki böyle kaşığı vurduğunuzda birbirlerinden kopmaz zaten.
Hı hı.
Ee, onu tabaklara koyuyorlar. Ondan sonra tabii sofraya geliyor. Fakat bu tabii saatler sürüyor dediğim gibi.
Hımm.
Yani öyle bir saat, iki saat falan de tabii meşakkatli ve insanlar Kol gücüyle efendim elindeki o tertemiz odunlarla <laughs> tamam mı?
Pişmesi meşakkatli yani.
Onları karıştırıyorlar. Odun olacak, başka bir şey olmayacak. Öyle demir şu bu falan katmayacaksınız. Ha şimdi değişti. E, çelikten şuradan falan, falan e, şeyler var tabii, onlarla karıştırılıyor ama ben çok iyi hatırlıyorum. Yani böyle akşam saatlerinde yani on gibi dokuz gibi başlarlardı, sabah ezanına kadar onları karıştırırlardı. Ayrı ayrı.
O yüzden özel bir yemek.
Tabii özel e, tek tek tandıra gelir e, ya da birkaç tandır olur, birkaç tane ateş olur. Onların üzerinde e, olanı kenara koyarlar, diğerlerine başlarlar. Böyle.
Her evde pişer mi bu herise?
<laughs> Her evde olmaz. Bu bey adetidir.
Her evde değil mi?
Bey zor.
Zor. Hı hı.
Bu bey e, efendim hemşerilerine böyle bir şey koymuş. Yani beş yüz yıllık bir adet, bir gelenek.
Hmm. Gelenek.
Bunu unutturmak mümkün değil.
Çok güzel.
İşte torunların torunları bunları ne yapıyor? Bu, bunları, bu adeti, bu güzel geleneği sürdürüyor. Maksat insanlar bir araya gelsin ya. Eskiden hani Selçuklu'da, Osmanlı'da, özellikle Selçuklu'da toy derler ya, toy yemekleri. Aşiret efendim reislerini çağırırsınız, ağaları çağırırsınız. Hepsi sofranın etrafında efendim oturur, yemek yerler, önemli kararlar alırsınız. Mühim olan burada insanların bir araya gelmesi, getirilmesi.
Hı hı.
Ee, efendim burada da bu sürdürülüyor ve hala devam ediyor. Dediğim gibi dün Erkan Bey beni aradı sağ olsun. Ee, kendisi müşavir zaten, mali müşavir maşallah subhanallah, çok akıllı bir çocuk, delikanlı. Dedi ki e, abi mutlaka bekliyoruz, sen de olsan iyi olur diye. Hay hay dedim. Hemen uçak biletlerimizi falan vesaire ayarlıyoruz ve gidiyoruz.
Hı hı.
Her sene bu böyle. Evet.
Evet. Evet Ata Bey, şimdi e, biz izleyicilerimiz için çok güzel bir çekim gerçekleştirdik. Yarın bayram, herkesin evinde bir şekilde kavurması, tatlısı, e, bir pidesi, böreği olacak.
Evet.
Şimdi gittik. E, sevgili Suat e, Durmuş bize harika yemekler yaptı. Suat Durmuş kimdir? Erkekleri mutfağa sokan adam lakabıyla tanınan bir içerik üreticisi. E, bir yemek iste diye Instagram'da e, öyle bir sayfası var.
Hmm.
E, İnanılmaz güzel videolar var ve milyonlar izliyor. Bayağı milyonların izlediği bir e, içerik üreticisi.
Bir yemek ısmarlıyorsunuz, istiyorsunuz, o yapıyor.
Evet. O yapıyor. Ben de gittim dedim ki sen bir yemek iste dedin ama biz senden bugün izleyicilerimize özel çok şey isteyeceğiz. Birçok yemek isteyeceğiz.
<laughs> Çok güzel.
Şimdi kavurma yaptık.
Hı.
Kavurma nasıl doğru kavurma nasıl yapılır?
Hmm.
Sizin dediğiniz gibi işte önce yağını nasıl yaparsak lezzetli olur.
Tabii.
Eti nasıl bir ısıda pişirirsek daha çabuk pişer, daha lokum gibi olur.
Heh, tabii.
Onları anlattı. Ama e, hemen e, Hanefi diye bir kasap arkadaşımız vardı.
Yakmamak da lazım.
O da hayvanın neresinden ne daha iyi yapılır? İşte hayvanın gerdanından ne yapılır? Hayvanın butundan ne yapılır?
Ya, tabii.
Hayvanın kolundan ne yapılır? Bunları anlattılar.
Ha.
Üstüne güzel bir kavurma yaptık.
Hı hı.
Şahane oldu.
Üstüne dedi ki hani herkesin evde yapabileceği fırınlardan ekmek hamuru alırız ya. O ekmek hamuruyla basit tak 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 pide yaptı mesela.
Tabii. Hmm.
O pide nasıl yapılır? Üstüne e dedi ki tatlısız olmaz.
Hı hı.
Şimdi bir bildiğimiz tatlılar var. Bir de mesela künefeyi hep dışarıda restoranda yeriz ya. Evde künefe normal tavada, normal ısıyla, normal evimizdeki malzemelerle künefe nasıl yapılır? Ya benim için o kadar keyifli bir çekim oldu ki umarım izleyicilerimiz de çok keyif alırlar.
Hmm.
Ee, burada Atabeyciğim birlikte izleyelim. Ee, bakalım o etin pişi, pişmesi nasıl, incelikleri nasıl?
Vallahi olur.
Ki siz de biraz önce söylediniz, siz bu işi gayet iyi biliyorsunuz ama bir izleyelim mi nasıl çekim olmuş?
Tabii. Estağfurullah. Tabii bakalım efendim. Tabii.
Evet efendim, önce kısa bir reklam aramız var. Reklamların ardından yarın bayram hazırlıklarınıza biz de biraz eşlik etmek istedik. Güzel mutfak tüyolarıyla, ipuçlarıyla harika bir e, harika bir içerik hazırladık sizlere.
Çok güzel ya.
E, lütfen reklamların ardından bir yere ayrılmayın, hep birlikte izleyelim.